Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli ve iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift şekilde iki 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 şeklinde taktıktan sonra hemen modelimin yapımına geçelim. Öncelikle örgümün ön yüzündeyim. Bu şekilde bir sıra ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgümüzün ön yüzünden bu şekilde bir sıra düz ve bir sırada arka yüzden ters yaptıktan sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Ve sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz ördüm ve örgümün arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada da tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örerekten devam ediyorum. Ve son kenar ilmeğimi de hemen ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen diğer ipimi alıyorum. Bu şekilde bağlamamı yaptım. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ikinci ilmeğimi düz şekilde ördüm. Hemen buradan bir ve ikinci şu şekilde bir ve iki tane ipimin altından bir tane ilmeğimi çıkardım. Tekrar iki tane düz ve iki düz ördükten sonra iki ilmeğimin şu şekilde bir ve ikinci ilmeğimin altından bir ilmeğimi çıkardım. Tekrar iki düz ve bir tane ilmek çıkarıyorum. İki tane ipimin altından bir ilmeğimi çıkartıyorum. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. İki düz ör, bir tane ilmeğimizi çıkart. İki düz ve bir tane ilmeğimizi çıkartalım.
Modelim çok kolay ve çok güzel. İlerledikçe de siz de fark edeceksiniz. Herkesin yapabileceği bir örgü modeli. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da rahatlıkla yapabilir. Sadece ön yüzde düz, arka yüzde ters örüyoruz. İki sırada bir bu şekilde aradan iki ilmeğimizin arasından bir ilmeğimizi çıkartıyoruz. Ve örgümün arka yüzündeyim. Örmüş olduğum ilmeklerimi ters örüyorum. Aradan çıkartmış olduğum ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime alıyorum. İki ilmeğimi ters örgümün arka yüzünde olduğum için ve aradan çıkarmış olduğum ilmeğimi sol şişimden sağ şişime alıyorum. İki ters ve örmeden al. Tekrardan iki ters, örmeden al. İki ilmeğimizi ters, bir ilmeğimizi aradan çıkartmış olduğumuz ilmeğimizi bu şekilde örmeden şişimizi alıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve sarı ipimi bıraktım, pembe ipimi aldım. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve ikinci ilmeğimi örmeden şu şekilde arada takmış olduğum ilmeğimle şöyle yandan girerekten şu şekilde alıyorum ve bu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ikinci ilmeğimi de düz örüyorum ve bu sarı çıkartmış olduğum ilmeğimi, aradan çıkartmış olduğum ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden örmeden geçiriyorum. Tekrardan ilmeğimi örmeden bu arada çıkarmış olduğum ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten şu şekilde alıyorum ve bu burada kalıyor. Bir ve iki tane ilmeğimi düz örüyorum ve bunu üzerinden geçiriyorum. Tekrar soldan girerekten iki ilmeğimi birlikte alıyorum ve iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu aradan çıkarmış olduğum ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. İsterseniz bu şekilde de çıkarıp alabilirsiniz. Sizin nasıl kolayınıza gidiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde alıyorum ve bu şekilde iki ilmeğimi ördükten sonra üzerinden geçiriyorum. Tekrar iki düz ve üzerinden geçir.
Hemen şu şekilde soldan sağa doğru ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Ve tamamını ters ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim ve pembe ipimi bıraktım. Tekrar diğer ipime geçiş yaptım. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve burada kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kaydırma işlemiyle bunda da bu aralara, modelimin aralarına uygulama yapacağım. İki ilmeğimi düz ördüm ve yine bir iki tane ipimin arasından bir ilmeğimi çıkardım. İki tane düz ördüm ve şu şekilde iki ilme ipimin ara, arasından ilmeğimi çıkardım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geçtim. Yine aynı şekilde örmüş olduğum ilmeklerimi ters örüyorum örgümün arka yüzünde. Aradan çıkarmış olduğum ilmeğimi yine örmeden sol şişimden sağ şişime iki ters ve örmeden al. iki ters ve örmeden al.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine ipimi değiştiriyorum. İki sırada bir, bir sıra önden bir sıra arkadan gittikten sonra tekrar ipimizi değiştiriyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan iki tane ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte üç tane ilmeğim, pardon iki ilmeğimi ördükten sonra kenar ilmeğimi hemen şu şekilde ipimi alıyorum ve burada iki ilmeğimi düz ördüm ve hemen bunu üzerinden geçirdim. Tekrar hemen bir iki düz ördüm ve yine çıkarmış olduğum ilmeğimi üzerinden geçirdim. Tekrar hemen soldan sağa doğru girerekten ilmeğimi aldım ve iki ilmeğimi düz ördüm ve çıkarmış olduğum ilmeğimi üzerinden geçirdim. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Yani bir alt sırada şura, şu kısmı yapmış yapıyoruz. Sadece kaydırma işlemiyle modelimizi araya, aralarına uygulamış olduk. Hemen yine iki ilmeğimi düz ördüm ve üzerinden geçirdim. Ve kenar ilmeklerim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimin tamamını ters örerekten devam ediyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Tekrar bir üst sırada burada da bu şekilde bu aralara modelimi uygulayaraktan devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor.
Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.